Elinizde tuttuğunuz paranın herhangi bir kağıttan farkı ne? Halk arasında genel kanı bu paraların bir karşılığı olduğu ve para basma sürecinin öyle sanıldığı kadar kolay olmadığı yönünde. Gerçekten öyle mi? Devletler geliştikçe para basma bir tekel haline geldi ve hemen hemen her ülkenin Merkez Bankası tarafından bu işlem gerçekleştiriliyordu. Basılan kağıt paraların altın ve gümüş gibi karşılığı bulunuyordu. Örneğin merkez bankaları bastığı para kadar altın bulundurmalıydı. Çünkü gerektiği zaman kağıt parayı getirene o karşılığın ödenmesi sözü verilmişti. Kriz ve savaşların etkisiyle devletler öyle bir para basar hale geldi ki karşılığında kıymetli madenler yetmemeye başladı. Her ülke bu böyle gidemez diyerek yeni bir yolda karar kıldı ve tüm para birimlerini dolara endeksleyip dolara da altın cinsinden değer biçti. Altının kısmi karşılığı olduğu bu sistemde 1971 yılına kadar devam edebildi. Tekrar başa dönüyorum. Elinizde tuttuğunuz paranın herhangi bir kağıttan farkı ne? Belki bir çift söz, birkaç imza ile tüm insanların onu para olarak kabul etmesi desek yanılmış olmayız.